on dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihinde Birleşik Krallık Savunma Bakanı John Healey olağanüstü bir açıklama yaptı. Olağanüstü derken bir hükümetin kamuoyuna söylediği şeyi açıklamasının çok nadir olduğunu kastediyorum. Ne söylediğine bakın.
Ee, dediğim gibi Rus casus gemisi Yantar, İskoçya'nın kuzeyinde Birleşik Krallık sularında yer alıyor. Son haftalarda Birleşik Krallık'ın daha geniş sularına girmeye çalıştı. Bu istihbarat toplamak ve yeraltı kablolarımızı haritalamak için tasarlanmış bir gemi. Kraliyet donanmasından bir fırkateyn ve Royal Air Force P sekiz uçaklarını bu geminin her hareketini izlemek ve takip etmek için görevlendirdik.
Sizi görüyoruz, ne yaptığınızı biliyoruz, hazırız. Casusluk filmi repliği gibi gelmiyor mu? Ama bu açıklamanın arkasında endişe verici bir şey var. O gün tam olarak ne olduğuyla başlayalım. Yantar adında bir Rus gemisi Britanya sularına yakın bir yerde seyrediyordu. Bu ilk defa olmuyordu. Aslında bu gemi haftalardır Birleşik Krallık kıyılarında dolaşıyordu. Ama on dokuzuncu gün Rusya bir çizgiyi aştı. Birleşik Krallık gemiyi araştırmak için bir deniz devriye uçağı, bir P sekiz A Poseidon gönderdi. Bu uçak sıradan değil. Bu milyonlarca dolarlık bir hava aracı. Yüzeyde ya da suyun altında herhangi bir şeyi tespit edebilen gelişmiş radar ve sensörlerle donatılmıştır. Poseidon ile birlikte Birleşik Krallık ayrıca Rus gemisini yakından takip etmek için Kraliyet Donanması'na ait bir tip yirmi üç fırkateyni de gönderdi. Ve muhtemelen uçuş takip verilerine göre havada yakıt ikmal tanklarına sahip Typhoon savaş uçakları bile görevlendirildi. Birleşik Krallık çok sert tepki verdi. Bu da durumu ciddiye aldıklarını gösteriyor. Peki Rusya ne yaptı? Yantar'ın mürettebatı İngiliz uçağına ve muhtemelen gemilere de lazerler yöneltti. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz, lazerler, bu gerçekten o kadar ciddi mi? Cevap evet, çünkü Rusya'nın kullanabileceği iki tür lazer var. İlk tür, Dazzler olarak adlandırılır. Bu lazerler, optik sensörleri ve pilotların gözlerini geçici kör edecek kadar güçlüdür ve yüzlerce kilometre hızla bir uçağı kullanırken aniden yoğun bir yeşil flaşın görüşünüze çarptığını hayal edin.
İçgüdüsel olarak gözlerinizi kaçırırsınız. Uçağın sensörleri çalışmayı durdurur. Bu son derece tehlikelidir. Ama ikinci bir lazer türü daha var ve bu çok daha endişe verici. Bunlar uçak gövdelerinde ve gemi gövdelerinde delikler açabilecek yüksek enerjili lazerlerdir. Rusya bu teknolojiye erişime sahip. Sorun şu ki, o anda Birleşik Krallık hangi tür lazerin kullanıldığını bilmiyordu. Bugün nispeten zararsız lazerler olabilir. Yarın bir uçağı düşürebilecek bir lazer olabilir. Bu belirsizlik tam da Rusya'nın istediği şey. Peki Birleşik Krallık nasıl yanıt verdi? Şey, Healey sessiz kalmadı. Birleşik Krallık Yantar'ı haftalardır izlediğini açıkladı. Ve dahası ilginç bir şey açıkladı. Yantar en son Britanya sularındayken Kraliyet Donanması Rus gemisinin hemen yanında bir nükleer saldırı denizaltısını su yüzüne çıkardı ve Rus mürettebatı denizaltının orada olduğunu bile fark etmedi. Bu bir güç gösterisiydi, açık bir mesajdı. Sizin tam olarak nerede olduğunuzu biliyoruz ve siz bizim nerede olduğumuzdan hiçbir fikre sahip değilsiniz. Healey ayrıca donanmanın angajman kurallarını değiştirdiğini de açıkladı. Artık İngiliz gemileri Yantar'ı daha da yakından takip edebiliyor ve hükümet gemi İngiliz kıyılarına daha da yaklaşırsa hazır askeri seçeneklere sahip. Ama şu önemli soruyu akla getiriyor. Neden Birleşik Krallık? Cevap, ülkenin Ukrayna Savaşı'nda oynadığı rolde yatıyor. Birleşik Krallık sadece Ukrayna'nın bir destekçisi değil. Birleşik Krallık, Ukrayna'nın sürekli güvenliğine bağlı ülkelerden oluşan sözde İstekliler Koalisyonuna liderlik ediyor. İngiliz istihbaratı, Ukrayna'nın Rusya'ya karşı en etkili saldırılarında önemli rol oynadı. Bu saldırılarda İngiliz silahları da sıkça kullanılıyor. Bu yüzden Rusya Birleşik Krallık'ı Avrupa'daki baş düşmanı olarak seçti. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Birleşik Krallık'a kamuoyu önünde saldırıyor. Hatta Britanyalıları tanımlamak için bir Rus atasözü kullandı ve onların duştan çıkan bir kaz gibi olduklarını söyledi. Her zaman eylemlerinin sonuçlarından kaçan biri.
Federalnaya Sluzba Bezopasnosti'nin yakın zamanda Kinzhal füzesiyle donatılmış bir Rus savaş uçağı pilotunu Romanya'ya uçmaya zorlamayı amaçlayan bir komployu ortaya çıkardığı son olayda dahil olmak üzere çeşitli durumlara yol açıyor. Açıkça o uçağın orada düşürülmesini organize etmek ve Rusya'yı Kuzey Atlantik İttifakı'na saldırmakla suçlamak amacıyla. Ama bunu bir kenara bırakalım. Burada Federalnaya Sluzba Bezopasnosti çok ayrıntılı davrandı ve İngilizlerin bu durumdan nasıl kurtulacağını bilmiyorum.
Duştan yeni çıkmış bir kaz gibi davranma yetenekleri ise oldukça iyi bilinir.
Rusya'nın dış istihbarat servisi ise daha da açık konuştu ve Londra'nın tıpkı her iki dünya savaşı öncesinde olduğu gibi küresel savaşın başlıca kışkırtıcısı olarak hareket ettiğini belirtti. Ve tüm bu söylemler tesadüf değil. Bu, Birleşik Krallık'ı Avrupalı müttefiklerinden izole etmek ve düşmanca eylemleri haklı çıkarmak için yürütülen bir bilgi kampanyasının parçası. Ama Yantar'ın Britanya sularında olmasının başka bir nedeni daha var ve bu neden teknik. Yantar sıradan bir casus gemisi değil. altı bin metre derinliğe dalabilen denizaltılarda dahil olmak üzere özel ekipmanlar taşıyor. Bu, Titanic'in enkazına ulaşmak için gereken derinliğin iki katı. Neden önemli biliyor musun? Çünkü Birleşik Krallık kritik denizaltı altyapısına bağımlı. Ülkeyi dünyanın geri kalanına bağlayan iletişim kabloları ve özellikle de gaz boru hatları. Royal United Services Institute Araştırma Merkezi'nden bir denizcilik uzmanı, iletişim kablolarında bir miktar yedeklilik olduğunu ancak gaz boru hatlarında bunun olmadığını açıkladı. Birleşik Krallık birkaç kritik gaz boru hattına bağımlı. Bunlardan biri zarar görürse sonuçlar ciddi olurdu.
Baltık'taki olaylar Britanya'nın denizaltı boru hatları ve kablolarının düşmanlara karşı savunmasızlığını gösteriyor. Kuzey Denizi sondaj platformları boru hattı ağıyla bağlıdır. Daha sonra bunlar Shetland ve Orkney'de kıyıya ulaşan ana hatlara bağlanır. Anakara Britanya ayrıca Norveç'ten de dalgaların üç yüz altmış metre altına yerleştirilen bir boru hattı aracılığıyla gaz ithal ediyor. Birleşik Krallık gaz talebi zirvesinin yüzde yirmisini taşıyabilir. Ayrıca Birleşik Krallık'ı Belçika ve Hollanda'ya bağlayan boru hatları da mevcut. Hepsinin kapasitesi benzer.
Yantar, bu boru hatlarının nerede bulunduğunu haritalamak için tam olarak gerekli ekipmana sahip. Ve işte her şeyi daha da endişe verici hale getiren detay burada. Kasım ayında Birleşik Krallık, Rus sıvılaştırılmış gazına odaklanan bir denizcilik hizmetleri yasağı getirdi. Bu, Rusya'nın şimdi Yantar'ı Britanya sularına göndermesinin nedeni olabilir ve Birleşik Krallık'ı lazer kullanarak kışkırtmaya karar vermesinin sebebi de bu olabilir. Ama on dokuzuncu gündeki olay tek başına değildi. Aslında bu olay giderek daha net hale gelen bir modelin parçası. Sadece on gün önce Yantar Hollanda'da sorunlara yol açıyordu. Hollanda Savunma Bakanlığı bir devriye gemisi kullanarak Rus gemisini kara sularından çıkarmak zorunda kaldı.
Ve Yantar ayrıldıktan sonra Hollandalılar Rus gemisinin bulunduğu deniz tabanını incelemek için bir hidrografik araştırma gemisi gönderdiler. Hiçbir şeyin yerleştirilmediğinden veya sabotaj yapılmadığından emin olmaları gerekiyordu. Fark ne? Hollanda'da Yantar lazer kullanmadı, sadece gözlem yaptı. Ama on gün sonra Britanya sularında lazer kullanmaya başladılar. Bu bir tesadüf değildi. Bu kasıtlı bir tırmanmaydı ve bununla da bitmiyor. Yantar Britanya sularındayken Polonya'da bir şey oldu. Bir tren bombalandı. Polonyalı yetkililer saldırının Rusya ile işbirliği yapan iki Ukraynalı tarafından gerçekleştirildiğine inanıyor. Şüpheliler Belarus'a kaçtı. Rusya'nın kuklası olan bir devlet. Polonya Başbakanı Donald Tusk saldırıyı eşi benzeri görülmemiş bir eylem olarak nitelendirdi. Neyse ki kimse yaralanmadı ama mesaj açıktı. Rusya, NATO üyesi ülkelerin topraklarında fiziksel sabotaj gerçekleştiriyor. Buradaki deseni görebilirsiniz. Hollanda, sadece gözlem. Birleşik Krallık, askeri uçaklara karşı lazerler. Polonya, gerçek bir patlama. Her olay bir öncekinden daha cesurca ve Avrupa'da birileri buna dikkat ediyor. İtalya Savunma Bakanı Guido Crosetto, Rusya'nın giderek daha cüretkar saldırıları karşısında NATO ülkelerini hareketsizlikle suçladığı yüz yirmi beş sayfalık bir rapor yayımladı. Şöyle yazdı: Hibrit savaş sürekli devam ediyor ve kritik altyapıya, karar alma merkezlerine, temel hizmetlere ve her ülkenin dokusuna saldırıyor. Her gün artan felaket boyutunda zararlara yol açma riski taşıyor. Ardından doğrudan bir uyarıda bulundu. Saldırı altındayız ve hibrit bombalar düşmeye devam ediyor. Harekete geçme zamanı şimdi. Ve pratikte bunun ne anlama geldiğini biliyor musunuz? Savaş Araştırmaları Enstitüsü'nden analistler Avrupa'nın zaten Rusya ile savaş halinde olduğunu açıklıyor. Sadece yirminci yüzyıldan bildiğimiz savaşlara benzemiyor. Buna sıfırıncı aşama diyorlar, hazırlık aşaması. Bu aşamada bir ülke kritik altyapıyı haritalandırır, düşmanın savunmalarını test eder, psikolojik operasyonlar yürütür ve direniş iradesini zayıflatmaya çalışır. Yantar sadece bakmıyor, askerlerin ateş çözümü dediği şeyi kuruyor.
Zamanı geldiğinde tam olarak nereye saldıracağını hesaplıyor. on dokuzuncu gün kullanılan lazerler, onlar bir testti. Rusya, Birleşik Krallık'ın doğrudan temasa nasıl tepki vereceğini görmek istedi. Bir sonraki aşama, birinci aşama, gerçek kinetik saldırıların başladığı zamandır. Kabloların kesildiği, boru hatlarının sabote edildiği, hazırlığın yıkıma dönüştüğü zaman. Ve uzmanların verdiği uyarı Rusya'nın bu geçişi yapmaya hazırlandığı yönünde. Şimdilik lazerler kullanılıyor. Yarın milyonları internetsiz bırakan kesilmiş bir internet kablosu ya da kışın şehirleri ısıtmasız bırakan hasar görmüş bir boru hattı olabilir. Rusya bu yeteneğe sahip olduğunu ve bunu kullanmaya istekli olduğunu gösteriyor. on dokuz Kasım'da olanlar sadece lazerler ve gemileri içeren ilginç bir olay değildi. Bu zaten devam eden bir savaşın belirtisiydi. Gölgelerde yürütülen sessiz bir savaş. Gözdağı, sabotaj ve zayıf noktaların haritalandırılması yöntemlerini kullanarak. Ve Healey'nin açıklaması sadece bir gemiyle ilgili değildi. Bu açıklama, savaşın varlığını kabul etmek ve Birleşik Krallık'ın bunu görmezden gelmeyip karşılık vermeye hazır olduğunu göstermek içindi. Peki ya sen ne düşünüyorsun? Sence Avrupa'da yeni bir savaşın başlangıcına mı tanık oluyoruz? Yoksa bu sadece gerçek bir çatışmaya dönüşmeyecek Rusya'nın gözdağı mı? Görüşlerinizi yorumlarda belirtin. Bu içerik sizin için faydalı olduysa neler olduğunu anlamak isteyen biriyle paylaşın. Ve jeopolitika ile ilgili gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.